Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlerle birlikte 23 Nisan hakkında birkaç bir şey konuşacağız ve 23 Nisan'ımızı kutlayacağız. Evet arkadaşlar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Cumhuriyet Bayramı yıllar yıllar önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından, paşamız tarafından bize armağan edildi. Biz bunu her seferinde, yani biz bugünü çocuk bayramı olarak her şeyde, her yıl işte her 23 Nisan'da okullarımızda, işte parklarda, bahçelerde, konser alanlarında, işte eğlence parti gibi alanlarında kutlama yaparak kutluyorduk. Güzel bir şekilde geçiriyorduk günümüzü. Ama malum konu var. Tüm dünya salgınla uğraşıyor. O yüzden dolayı biz de evlerde kalıyoruz. Sizler de evlerde kalın. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Kendinize dikkat edin. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Engin. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yani Brawl Stars'ın hileli APK'sını hem yani bir bu şekilde oynayacağız hem de hileli APK'sını indireceğiz. O şekilde hilesini göstereceğim size bugün. Ama hileyi yapabilmek için videoyu baştan sona kadar doğru düzgün bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir Crow'la bir maça girelim. Ondan sonra hile yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, başladık. Evet, şunları kapalım şimdi. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta ID'mi sizlere paylaşacağım. Bana istek atın, birlikte oynarız. Hesap çekilişi yapacağım. Hesap çekilişleri yapıyorum arkadaşlar. Çekilişlere katılın. Yani çekilişlere katılın, yani katılın, gerçekten katılın. Katılmak için de arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o öldü zaten. Hemen şunları toplayalım şuradan. Arkadaşlar aşağıda gördüğüm şimdi 8 yük yapmış. Ama kendisinin ne olduğunu tam anlayamadım. Biz de 10 yük yaptık. <laughs> Arkadaşlar yine bot bulaştı, ona diyecektim, geldi bana bulaştı. Duralım arkadaşlar, alalım şu salakça şeyi, botu. Yerinde arkadaşlar ölmeyelim bir de. Bak konma botuma, valla yakarım canını.
Bu arada arkadaşlar ultimizi açıp direkt üstüne uçacağım arkadaşım. Evet, çekiliş şartlarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Yani çekiliş olacak yakın zamanda. Çok güzel bir hesap çekilişi olacak. Ona katılırsınız. Yani güzel, hoşunuza giderse katılın bence. Şimdi arkadaşlar bir yere oynadık. Şimdi arkadaşlar hilenin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a girip Happy Mod diye aratıyoruz arkadaşlar. Hile APK'sı için aratalım. En üstteki çıkan yere tıklıyoruz. Siz bu şekilde uğraşmayın arkadaşlar. Ben sizin için linkini bulup atacağım size. Bu şekilde buradan indire tıklayıp indirmeye başlatıyoruz. Tamam diyoruz ve indirmeye başlıyor. Buradan çıkalım diyeceğim de arkadaşlar indirmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar indirdi. Üstüne tıklayalım. Ayarlar diyorum. Bilinmeyen kaynaklara tıklayıp ileri diğere kuruyorum. Evet arkadaşlar uygulamamıza sonra uygulamamıza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar %100 kanıtlı bu şekilde yaptığım şey bu. Sonra arkadaşlar buraya Brawl Stars yazıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Seçe tıklıyoruz. %100 çalışma özel sunucuya kadar para diyor arkadaşlar. Zaten tek bir şey var. İndire tıklıyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar yüklendikten sonra buradan gidiyor ve bitirdiğe geliyor. Kurmak diyoruz arkadaşlar burada. Yeniden ayarlar diyoruz. Şuradan şey yapıyoruz, bilinmeyen kaynakları açıyoruz. Sonra arkadaşlar Nulls burası adı da değişik yani. Bunu da buradan yüklemeye başlıyoruz. Yüklensin. Bu arada arkadaşlar sınırsız bir şekilde elmas bir de şey veriyor. Sandıklar 100 galiba. 100 sandık 10 büyük kutu veriyor. Megalar istediğin kadar mega açabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar mega açabiliyorsunuz. Bir de bildiğim kadarıyla arkadaşlar 750 kupayla oyuna başlıyorsunuz. Çünkü hile olduğu için 750 kupayla başlıyorsunuz oyuna. Sonra işte arkadaşlar sandık açıyorsunuz. Karakter çok güzel karakterler çıkıyor. Yani karakterler çok güzel çıkıyor. Ve belli mesela 5-6 karakter çıkartırsa otomatikman tüm karakterler açılıyor. Tüm kostümler var. Evet arkadaşlar anlatmayalım. Direkt oyunumuza geçiş yapalım. Hatta aynen Brawl Stars'a giriş yapalım.
Oyunu başladı. Sesini kısalım şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girişimizi yapalım oyunumuza. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı gerçekten unutmayın arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Öteki videom da var. Hile videosu. Hile videoma da şey geldi. 600 izlenme geldi ama beğenim yok yani. 15 beğeni var. Bir de çok fazla abone gelmedi yani. Takipçi kasamadık. Yani kanalımız büyümedi yani, o şekilde ben size. Ne olur arkadaşlar, videoyu izledikten sonra bir saniyenizi ayırıp kanala abone olun. Yapalım arkadaşlar ve başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü 1 milyona yakın taş, 20 bine yakın şey var arkadaşlar. Bir sürü şey var yani sizin alacağınız. Hatta azıcık açalım bakalım. Evet arkadaşlar, azıcık açalım şöyle. Shelly'yi maxlayalım. Bu arada arkadaşlar oyuna girip çıktıkça yeniden şey yapıyor, sıfırlanıyor taşlarınız. Ve Daryl çıktı arkadaşlar. Çıkan her şeymiş gibi, efsaneviymiş gibi sevindim Allah'ım yarabbim Resulallah. Carl çıktı gördüğünüz gibi bundan da. Arkadaşlar karakter çok çabuk çıkıyor. Çıkmadı bundan. Yanlışlıkla sohbetlerini bastım arkadaşlar. Rico çıktı arkadaşlar buradan da. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Rico'yu alacağım. Şu Rico'yu alıp da açış yapacağım azıcık. Sandık açacağım. İlk başta şuradakileri bir bitirelim arkadaşlar. Sonra da megalara geçiş yaparız. Ve arkadaşlar Rosa çıktı. Süper enderler ki şu enderler falan bitse keşke ya. Ve arkadaşlar Max çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaliteli videolar yapmaya çalışıyorum sizler için. Ve arkadaşlar ilk defa böyle bir Leon'un dönüşünü gördüm. Siz de eğer ilk defa Leon'un dönüşünü gördüyseniz like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Leon çıktı. <laughs> Yani mutlu oldum yani. Siz de mutlu olabilirsiniz bu şekilde yani. Öyle şey değil. Sanki hep çıkmış bir şey değil yani. Her zaman çıkmıyor yani. Brawl Stars her zaman çıkan bir şey değil yani.
Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz hesabındaki Leon'u kim çıkarttı diyeceksiniz. Arkadaşlar onu abim oynuyordu o hesapla normalde. Ben de abimden aldım. Abim çıkarttı o hesabı da. O yüzden yani yine göremedik. Nasip olmadı. Ah. Leon çıktı. Ay Leon demişim. El Primo çıktı. Evet arkadaşlar El Primo'muz da çıktı. Azıcık açalım şu şekilde. Pardon. Arkadaşlar 100 tane şey açtık. Daha bir şey çıkmadı doğru düzgün. Bu arada arkadaşlar bu hile hesabında da karakter video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve kanala abone olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvan gibi kutu. Bir de çok çabuk karakter çıkıyor. Gördüğünüz gibi direkt Leon çıktı. Bir el atarız artık Leon'la da. Ve arkadaşlar <laughs> Emz çıktı. Ücretsizden Emz çıktı. Yani savaş kupa yolu oyuncusu çıktı. Gidiyoruz arkadaşlar bakalım. Evet yok açılmamış. Ben de hepsi açıldı sandım da. Pardon. 12 tanecik sandığımız kadar bakalım. 12 taneden ne verecek bakalım. Hiçbir şey vermiyormuş bile. Bunları bitirelim sonra bir de birazcık mega açarız arkadaşlar sizlerle birlikte. Bir 10 tane yakında bir mega açarız. Bitti arkadaşlar bu. <laughs> Allah kahretmesin, Poco çıktı. Oğlum Poco vereceğine git Crow ver ya. Aha Spike çıktı. Oh. Arkadaşlar yine Spike çıktı be. Hileli hesabı. Siz de bu şekilde oynamak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmanız yeterli. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm kostümler var. Evet bu arada arkadaşlar Leon'umuzu maxlayalım. Yani maxlayalım dedim, yükseltelim. Bu arada arkadaşlar Sprout var mı bilmiyorum buradan. Bakmadım ona. Var arkadaşlar, Sprout var. İnşallah Sprout'la çıkartırız yani bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane savaş kutusuna. Yani savaş kutusunu açmıyor arkadaşlar. O sıkıntısı var galiba. Mega deneyelim bakalım. Mega açacak. Ben de bilmiyorum tam. Aynen mega açıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sandıklar yeniden sıfırlandı burada. Yani 100, 110 oldu yine.
Arkadaşlar mega açıyoruz yani. Oyuncak kutu açmıyoruz ki diyecektim arkadaşlar, tüm karakterler açılmış. Dediğim gibi arkadaşlar ben dedim neden karakter çıkmıyor Allah'ım. Bakın Sprout. Bir maç atalım bakalım arkadaşlar. Şurası sayaç vermiş arkadaşlar. Sayacın bitmesini bekleyeceğiz mecbur. Bir Sprout'la atarız. Bir elde Leon'la atarız arkadaşlar. Eğer girerse. Girmezse de eğer arkadaşlar şey yapıyor zaten. Yani girmedim. Dostluk maçında oynayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt giriyor bu şekilde. Bunu biliyordum. Dostluk maçında oynayabilirsiniz karakterlerinizle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sport oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben neden o şekilde oynamadım bilmiyorum şahsen. Yani bilsem niye şey yapmayayım da size söylemeyeyim. Yani bilmediğimden <laughs> dolayı yani yapamadım. Olmuyor daha doğrusu. Arkadaşlar Sprout'tan da ölene de ne bileyim yani. Daha ilk defa Sprout oynuyorum bu arada. Yeni geldi karakter, siz de biliyorsunuz. Dur yani belki. Koruma çekelim hemen. Evet arkadaşlar. Yaktık onun çırasını. Açıl. Açıl susam açıl. Bu ne bilmiyorum arkadaşlar aksesuarını. Ama kitlemeye çalışacağım ben ya. Yani tamam aldık. Bir elde arkadaşlar Leon'umuzla oynayalım. Hızlı bir şekilde hemen. Kutuları da arkadaşlar neden kullanırsınız? Kutuları da şu şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Hesabınızı maxlamak için güç puanı çıkartırsınız. Yani hesap bakın yok yani yeterli güç puanınız yoktur diyor. Ve arkadaşlar Leon'umuzla oynayalım. Ondan sonra yavaş yavaş bitirişimizi yapacağız. Bitirişimizi yapacağız. Evet. Çok güzel oynuyorum. <laughs> Leon herkes anladı. Benim dediğim şey sanki.
Evet arkadaşlar. Şu an kestik galiba, aynen. 4 kişi kaldı maçta. 4 bot kaldı yani, öyle diyeyim ben size. Kestik bunu da. Arkadaşlar size gerçekten deneyin bunu. Çünkü Leon'la oynamak çok güzel bir zevk. Yani çıkartamayan arkadaşlarımız da oynasın diye diyorum yani, yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar şu şekilde batıralım bakalım. Evet arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve kanalımız daha büyük adımlara çıkartmak istiyorum yani. Biz geniş bir aile gibiyiz yani. Güzel yüksek yerlere çıkabiliriz yani arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Tekrar dediğim gibi işte kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.